Değerli hemşerilerimiz, milli ve manevi duygularımızın pekiştiği, yardımlaşma, dayanışma ve kardeşlik bağlarımızın kuvvetlendiği bir Kurban Bayramı'nı daha erişmenin sevincini yaşıyoruz. Bu bayramda yaşadığımız pandemi süreci nedeniyle her zaman alışık olduğumuz kucaklaşmalar gerçekleşmeyecek olsa bile inşallah gönüllerin bir arada olduğu güzelliklerle dolu bir bayrama kavuşmamıza vesile olacaktır. Bu bayramı sevdiklerimizle beraber geçirmek istiyorsak, yola çıkacak kardeşlerimizin trafik kurallarına uymalarını hasseten rica ediyorum. İnşallah kazasız ve belasız bir şekilde sevdiklerine ulaşırlar. Tüm Uşaklı hemşerilerimizi ve vatandaşlarımızı yaşadığımız pandemi süreci nedeniyle maske, mesafe, temizlik kurallarına uymaya davet eder. Bir an önce sağlıklı ve mutlu günlere dönmemiz için elimizden gelen gayreti göstermelerini temenni ediyorum. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Kurban Bayramımızı en kalbi duygularla tebrik ediyor. Aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.